Merhaba arkadaşlar. Bugün de misafirlikteyim. Misafirlikteyim ama kendi çayımı da kendim demliyorum. Çayımı demledim şimdi. İrfan amcayla beraber mesela arkadaşına geldik misafirliğe. İkisi de yaşlı sonuçta. Dedim çayları ben yapayım. Kek yaptım, getirdim. Kek keseceğim onlara. Çay yaptım. Yanına bir şeyler daha koyacağım. Evde bulunandan neyse. Koyacağım masaya. Onlar da sohbet ediyorlar içeride. İki tane yaşlı amcalar. İrfan amcam, İbrahim amcam. Benim işim yaşlılara bakmak. Yedirmek, içirmek. Olsun, ben seviyorum yaşlı amcaları, teyzeleri, yaşlı bakmayı, hastalarımızı sevmeyi, bakmayı seviyorum. Tepsimi de alırım giderken. Çayıma bakayım kaynamış mı? Burada çayım kaynıyor ve kaynamadı. Şu muz tabağımı da götüreyim içeriye. Bakın arkadaşlar, manzara, deniz manzarası çok güzel. Çalıştığım yerin.